Ama seçimlerde oy kullanacağız mı? Tabii kullanacağız. Biliyorsunuz Avrupa'da yaşayan Türkler eğer ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ise Türkiye'deki seçimlerde oy kullanabiliyor. Şahsen ben Erdoğan'ın desteklenmesinden yanayım. Avrupa'da yaşayan insanlara, Avrupalılara büyük hizmetlerinden dolayı Erdoğan'ı destekleyeceğim, evet. Birçok hizmeti var. Şimdi hangisini sayayım bilemiyorum ama işte geri kabul anlaşması Avrupa'da yaşayan insanların huzurunu, güvenliğini tesis eden bir anlaşmadır. Biliyorsunuz dünyanın birçok ülkesinden özellikle Afganistan, Suriye, Somali, Filistin, Irak, İran bu tarz ülkelerden Avrupa'ya gelmek isteyen milyonlarca insan var. O insanlar genelde sınırdan öyle dümdüz geçip geldikleri için, herhangi bir kontrole takılmadıkları için kimin ne olduğunu çok bilemiyorsun. Daha önce teröre mi bulaştı yoksa ne bileyim cinayet mi işledi, insan mı kaçırdı, bunları bilemiyorsun. Dolayısıyla da bu tarz insanlardan bir ülkede ne kadar fazla olursa o ülkeyi daha az güvenli ve daha az huzurlu kılar. Recep Tayyip Erdoğan da büyük bir cesaret göstererek o anlaşmayı imzaladı ve şu an 10 milyondan fazla mülteciyi Avrupa'ya gelmesini engelleyerek Türkiye'de tutuyor. Bence bu Avrupa'da yaşayan insanların huzuru, güvenliği için önemli bir olay. Yani bizim huzurumuzu sağlayan bir insan için de oy kullanmak bence mantıklı bir durum. İş arkadaşım var. Mısırlı kendisi. 10 sene önce gelmiş Almanya'ya. Geçen sene de ailesini getirmek istemiş. Tabii kaçak geliyor bu arkadaşlar. Kendisi 10 sene önce gelmiş ama ailesini de kaçak getirmek istiyor. Geçen gelmiş bana sitem ediyor. Diyor ki ya benim diyor ailem gelecekti diyor. Mısır'dan yola çıktı gemiyle. İtalya polisi uluslararası sularda yakalamış bunu. Götürmüş İzmir'e bırakmış. Bana sitem ediyor. Diyor ki işte siz niye bunu böyle kabul ediyorsunuz? Ne güzel ben aileme kavuşacaktım. Bunu götürdünüz İzmir'e bıraktınız. Oradan da bir daha buraya gelmesi çok zor. Ne yapacağım ben şimdi diyor. Şimdi ben iş arkadaşım için üzüldüm ama genel olarak bu tarz durumlar bizim faydamıza olaylar. Çünkü yani tamam bugün benim iş arkadaşımın ailesi gelemedi ama onun yanı sıra binlerce, milyonlarca belki de tehlikeli olabilecek kontrol dışı göçün önüne geçildiği için en azından Avrupa'yı hala yaşanabilir, huzurlu bir ülke olarak görebiliriz. Bu yüzden de dediğim gibi Erdoğan'a oy vereceğim, evet. 3 ay önce ben Türkiye'ye gitmiştim. 1000 euro verdim. Bu Change Office'inde para değiştiriyoruz ya. 1000 euro verdim.